Arces D T M kanalından herkese merhaba. Bu videoda sizinle Taşev Linden Sümbül yedi yüz elli mililitre döküm çaydanlığının ürün incelemesini ve kutu açılımını yapacağız. İncelemeye geçmeden önce bu ürün hakkında detaylı bilgi ve satın almak isterseniz açıklama kısmında bulunan linkten ulaşabilirsiniz. Kutunun içerisinden bir adet döküm kapak, bir adet yedi yüz elli mililitre filtre ve bir adet döküm çaydanlık çıkmaktadır. Ürünün özellikleri: çaydanlık saf döküm demirden üretilmiş olup dört renk seçeneği mevcuttur. Bunlar kırmızı, fıstık yeşil, gök mavi ve mat siyah seçenekleridir. Çaydanlıkların malzemesi saf demirdir. Paslanmayı önlemek için emaye ile kaplı dökme demir çaydanlıklar. Dökme demir çayı uzun süre sıcak tutar. Demir eksikliği günümüzün yaygın rahatsızlıklarından biri halini aldı. Bol demir içeren gıdalar gibi döküm demir malzemelerde pişirilen gıdalar da demir eksikliğinin azalmasını sağlar.
Taşev Linden çaydanlıklar size hem keyif hem de demir desteği verecek. Demir ısıyı tutma özelliği sayesinde çayınız soğumayacak. Kahvaltı masanızdan çay doldurmak için kalkmak zorunda kalmayacaksınız. Ayrıca çıkarılabilir paslanmaz çelik filtreye sahiptir. Uzun süreli kullanım için elde yıkayınız. Bulaşık makinesinde yıkamayınız. Bu çaydanlıklar gıda ile temasa uygundur. Çaydanlığın hacmi ise yedi yüz elli mililitredir. Ürünün boyutları on beş santim çarpı on sekiz santim çarpı on altı santimdir. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.